Misafirlerim Gebze'den. Buradan Gebze'ye de selam olsun.
Razı olsun.
Umarım güzel ekranlar alacağız. Şimdi geldin herhalde değil mi?
Sabah geldik. Bayağı dolaştık. Muhabbeti burada yaptık işte. Sonu burada yapacağız.
İyi hadi bakalım. Diğer yerlerde nasıl zarar falan?
Şükür. Bir şey yok.
Ha, bir şey olsa inşallah bizden çıkar o.
Ondan geldim zaten buraya. Viva kazandırır diyorlar ya.
Evet veriyoruz yani. Sen de hepsini izliyormuşsun yani.
Oo.
Bütün yayınları izledin mi hepsini?
Ben her sabah kalkarım. YouTube'da böyle bakarım.
Ne paylaşılmış ne paylaşmış.
Kim ne almış, kim ne vermiş ona göre.
İyi hadi seninle de güzel bir anımız olsun da bari.
İnşallah.
Güzel bir şeyler yakalasak. Kaç gün? Allah, kırmızı da vardı ya. Ekran çok güzeldi.
Pazar akşamına kadar buradayım.
Gün güzel geçmiş galiba.
Bugün çok güzel. Çok relaksım yani.
Evet belli oluyor zaten. <laughs> Hadi süper.
<laughs> Rahat rahat basıyorum o yüzden.
Süper. Umarım utandırmaz makine de bir şeyler verir şöyle güzel.
İnşallah. Kazandırıyor diye geldik buraya ya.
Güzel olan çanları hep boşa attı ya.
Bir çay yakalasın bari ya. Şöyle güzel bir ekran alalım.
İşte onu diyorum ya, güzel bir ekran alsak. Biraz önce arkadaki makinelerden güzel ekranlar aldık ama yani
Hayırlısı ya.
size ama şuraya bak ya, 4000 liradan aşağıya indi ya.
Bakalım. Daha ilk defa geldik buraya. İlk defa oynuyorum yani. Daha yeni üyelik açtım.
İlk defa oynuyorsun işte 4000'den. Var mı kırmızı? Vallahi biz burada gidiyoruz yani. Dipsiz kuyu bulduk biz. Hadi ya işte.
Aa.
Ekran da iyiydi.
Ben bunu paylaşacağım ama sen izleme bence bir daha bu kendi şeyini.
Yok yok, önemli değil ya, ben farkındayım her şeyin.
Böyle hiç ama hiçbir şey vermedi ya.
Yok hiç atmadı değil mi?
Baksana hiçbir şey gelmedi yani.
Hadi bakalım ya, belki yapar bir şey be. Enteresan.
Şuraya bak ya. Güzel çanları beşlemedi bile.
Tamam, devam.
Sağlık ol.
Tamam.
Devam mı? İyi hadi o zaman.
Sıkıntı yok. Onu patlatacağız ya, bir çan yapacağız ona ya.
Tamam, bir tane çan alalım bence de yani.
Yani.
Çanlarda da şöyle minörlü falan atsa bari.
Artık temennim o yani.
Yetmez mi daha? Yeter mi?
Atması lazım ya. O biraz alsın ya. Alsın alsın. Biraz alsın. Hadi bakalım.
Bu kadarı da atar yani herhalde yani.
İnşallah.
Hadi artık ya. Yuh yani ya.
Allah Allah. Şeye mi denk geldik?
Kısır makineye denk geldik.
Kısır makineye denk geldik. Anlamadım ki. Ha.
Hele şükür bir tane açtı.
Tamam be.
O 2500 var orada.
Çarpıda iki de var.
Allah çok iyi ya. 2500 de var.
Hadi bakalım.
Hadi boş geçme. Güzel güzel. En az bir 15 yapalım ya. Ekran en az bir 15 açsın.
Hadi oğlum. Ah.
Yapma ya.
Vermedi.
Öbürüne de 500 açtı. Ama iyi iyi verdi ya.
Şu an aynen.
4000 lira başladığımız yere geldik gibi.
Aynen. Yine aynen dediğiniz gibi.
O çok çok iyi oldu. 1600 attınız 4000. 400-500 lira falan bir zarar kaldı. O da olacak o kadar.
Çıkartırız, burası Viva ya.
Evet, <laughs> aynen öyle. Şansın bol olsun. Ben makineyle seni baş başa bırakayım.
Sağ ol.
Kazanırsan ben paylaşmadan olursa ekte yaparım ben.
Eyvallah, sağ ol.